Ben Electus. Bugün sizlerle beraber daha 2 gün önce videosunu çekmiş olduğumuz Ashswap Battle of Yields'ın bir bilgilendirme videosunu çekeceğim. Bunu çekme amacım Discord'da ve Twitter'da yaklaşık 100-130 kişiye bunu anlatmamdı. Şimdi burada tüm sorularınıza cevap vereceğim. Öncelikle uygulama ana sayfasında Faucet'i kullanabilir miyiz veya her gün kullanabilir miyiz? Her gün kullanamazsınız. İlk başta almış olduğunuz Faucet'ten tokenları yarışma boyunca kullanacaksınız ve bir daha alınmayacak. İkinci nokta şu. Bu noktaya nereden geldik? Bu soru nereden geliyor? Leaderboard'a geldiğimiz zaman <clears throat> aşağıda bakın 262 bin value'su var. Arkadaşlar bunların hepsi elenecek. Yani bunların yarışmada var olma ihtimali yok. 27 bin, 26 bin. Yani şu 20 binden yukarısı çok zor. Yani 20 bin belki elde edebilmiştir ama çok zor bunları elde etmek. Görmüş olduğunuz gibi hepsini LP stake etmiş. Bunu nasıl hepsini LP stake etmiş? Bunu da soran oluyor. Electus diyor 12 bin nasıl buraya stake edebilmiş bu kişi diyor. Hemen anlatalım. Şimdi ben hemen size şey formunu da açayım. Bu Battle of Yields'ta fee'ler var. Fee'leri de açayım size. Şimdi arkadaşlar bu formu yine aşağıya bırakacağım. Bakın bu oyunun nasıl oynandığı, yani bu yarışmanın nasıl olduğunu anlatıyor. Arkadaşlar soruyor, diyor ki ya Electus biz bunu USDT'den USDC'ye çeviriyoruz. Oradan Ashswap'larımızı tekrar USDC'ye çeviriyoruz. Oradan tekrar Ashswap'a dönüp Ashswap havuzuna ekliyoruz. Arkadaşlar her dönüşüm %1'lik bir ödeme yapmanıza sebep veriyor. Fee veriyorsunuz. Bu USDT şu üstteki paritelerde. Alttakilerinde de %0.3. Sizler bunları değiştirmek yerine havuzda tuttuğunuz zaman havuzdan çıkan arkadaşlar, bakın havuzdan çıkan arkadaşlar bu değişimi yapıp buraya gelirken ödedikleri fee'leri havuzun içinde biriktirmiş olan miktardaki kişilere eşit olarak bölüyor bu parayı. Siz çıktığınız zaman hani hep değiştireyim diye düşünürseniz yanlış düşünürsünüz. Çünkü bu sefer sizlerin düşündüğü yapıda çok fazla fee ödeyeceksiniz. Fee ücreti çok düşük değil. %1'e hesaplayın. Hesaplayamazsanız buradaki işlemleri yaparken göreceksiniz. Çok fazla fee ödüyorsunuz. Örnek verelim. Şu an burada şey kalmadı ama mesela Ashswap'tan sizin için önemli değil. Video için geçirelim mesela. Sadece fee'yi görmek için yapacağım bunu. Bakın şu an hep soruyorsunuz ya nasıl havuz likiditesi artırılıyor. Elinde verilen arkadaşların 10.000'lik Ashswap'ını arkadaşlar USDT'ye çeviriyor. Neden? USDC'ye çevirme yok burada. Söyleyeyim. Bakın aşağıda USDC yok. Kişi diyor ki işlemi yapan arkadaşlar ya diyor Electus bu soruyu soruyorlar. Biz diyorlar USDC havuzunu hemen göstereyim.
USDC havuzunun şeyi yüksek. Buna girmek istiyoruz. APR'si. Bakın. Şurada %177. %179. Biz buna girmek istiyoruz. O zaman arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Bakın. Siz buna geçmek istiyorsanız S-swap'larınızı swap'tan benim az önce yapmış olduğum gibi USDT'ye çevirmeniz gerekiyor. Bu USDT'leri de burada gözüksün. Şu an işlem tamamlandı. Şimdi bakın USDC'ye geçerken ne kadar yüksek fee ödeyeceğim göreceksiniz. Sayfamızı yenileyelim. Evet, USDT geldi. Bakın şimdi. Bunu USDC'ye çevirirken ödeyeceğim fee'ye bakın. Bakın 49'dan 48'e 2 dolar fee ödedi. 50 dolarda 2 dolar ödüyor. Yani siz 500 dolarda 20 dolar fee ödüyorsunuz. Yani siz bunu stake'e koyduğunuzda stake'ten gelen para ahmışan böyle yüksek paralar değil arkadaşlar. Benim mesela önceki günlerde almış olduğum fee'lerden gelen toplam para 32 dolar. Siz S-swap'ınızı bozup buradaki havuza dahil olmak istediğinizde buradan kazandığınız parayı zaten yolda harcamış oluyorsunuz fee'den dolayı. Bundan dolayı stratejinizi doğru belirlemeniz gerekiyor. Yani arkadaşlar soruyor ya, bunu bilmeyen kişiler her işlem yaptıklarında yüklü miktarda fee ödeyip bu işlemde zarar görüyorlar. Ben buradan çıktım. Göstermek için çekiyorum. Yani benim birinci olma gibi bir ihtimalim yok zaten. Çünkü farklı yerlerde de arkadaşlar işlem örnekleri atıyorum. Bu olay böyle. Şimdi swap kısmını söyledim. Fee'leri gösterdim. Siz de tekrar tekrar inceleyebilirsiniz. Pool kısmı her zaman değişen bir miktar. Hep soruyorlar. Ya bu APR oranı değişecek. Bakın pool'u ekledikten sonra ama şunu da ekleyelim bu arada. Maksimum, ha bu az önceden gelen şey. Zaten şu an vardı. Şimdi Your Pools kısmında kendi pool'larımız gözüküyor. Bu benim pool'um. Pool'u şeye ekleyeceğim. Stake deyip, liquidity stake deyip hemen bunu da niye eklediğimi göstermiş olacağım size. Ben USDC'ye geçtim. Neden USDC'ye geçtim? İlk başta bunda çoktu arkadaşlar. Bakın. Bunun oranı çok fazla düştü APR'si. Sonra diğerleri arttı. Diğerleri düştü, sonra şimdi bu artıyor. İnsanlar bundan buna geçerken bu hızlı değişim sırasında çok fazla fee ödeyen arkadaşlar var. Ondan dolayı diyorum hani böyle çok fazla yer değiştireyim, plansız olarak ilerleyeyim derseniz burada çok fazla kar edemezsiniz. Hatta ben burada değilmişim. Çok güzel bir örnek. Ben buna geçecektim. Bunun da nedenini anlatayım mesela. Bu benim kendi stratejim. Dedim ki bunun oranı yüksek, bunun oranı düşük. Şimdi buna ben yatırsam miktarı artacağı için düşmeye başlayacak. Ben en iyisi dedim USD, CUSDT yatırayım dedim. Ona bölmüştüm. Stake'de görmüştünüz az önce toplam miktarımı. Bunu onaylıyorum ve stake et diyorum.
Şimdi şöyle bir olay var. Tekrardan şu konuya değiniyorum. Sizlerin cüzdanına bakın. Transaction'lardan bakabilirsiniz. Zaten paranız belli. Paranızdan sizlere fazla miktarda para geldiyse transaction'dan görürsünüz. History'den. Bu parayı yakım adresine gönderin veya hiç kullanmayın. Yani ne geldiyse not edin. İşlemlerde o miktarı kullanmayın. En mantıklısı bunu gelip bunu göndermek. Yani bunun başka bence şeyi yok. Geleceksiniz cüzdandan. Cüzdandan bunu göndereceksiniz. Hatta onu da beraber siz de bakabiliriz. Bu bizim hangi cüzdanımızdı? MyWallet olması lazım. MyWallet'tan buna girip göndereceksiniz. Bunun dışında swap'a değindim. Fee'lere değindim. Bakın pool'lara değindim. Buradaki miktarları nasıl eklediğimizi, deposit ettiğimizi, bunları değiştirirken fee ödediğimizi, USDC'ye geçmek için, bu havuzu oluşturmak için mesela USDT'den USDC'ye geçmeniz gerektiğini ve arada yüklü miktarda fee ödediğinizden bahsettim. Onun dışında stake kısmından bahsettim. İçinde bulunduğunuz havuzda alınan, ödenen fee'lerin belli bir kısmını aldığınızı söyledim. Burada bunun sonucunda örnekte gösterdim size. Benim governance stake'imde bakın almış olduğum fee ücretleri buradaydı. Bu benim görmüş olduğunuz stake'ten kazandığım ödüllerdi. Bu içerideki kişilere eşit olarak bölünüyor. Benim bu konuda değinecek olduklarım bu kadar. Stake'ten bahsettik. Bunu eklemeye çıkartmaya bahsettik. Şu anda da harvest'ı gösteriyorum. Gelen ödülü alma. Bunu alsanız almasanız bir şey değişir mi sorusu var. Bu zaten yürürlükte de şeyde de belli yani yarışma bilgilerinde de anlatıyor. Bunun en altına indiğiniz zaman bakın <clears throat> nasıl sonuç hesaplanacak? Sizin LP tokenlarınız, Liquidate Stake'de olan, Governance Stake'de olan ASH tokenlarınız, bunların hepsi neye çevrilecek diyor? USDC'ye çevrilecek diyor. Yukarı geldiğinizde bunun karşılığı var. Bakın bu karşılık burada. Yarışma bittiğinde bu çeviri yaparken fee ödemeyecek. Yani sizde bir ASH varsa ona direkt 0.2 USDC diye alacak. Normalde bunu USDC'ye geçirmek için ne yapıyorduk? USDT'ye geçip USDC'ye geçiyorduk ve arada fee ödüyorduk. Bazı arkadaşlar sormuş, yarışma biterken USDC'ye mi geçmemiz gerekiyor diyor. Hayır arkadaşlar. Bu sizin para kaybetmenize sebep olur. Birçok soruya cevap verdim. Bu sorular umarım açıklayıcı olmuştur. Etkinlikle ilgili muhtemelen son videom olur. Son ilerleyen günlerde böyle karmaşık bir şey çıkarsa onu size iletirim. Onun dışında benim aktaracak olduklarım bu kadar. Yine sorularınız varsa hem Discord kanalında bize sorabilirsiniz. Orada zaten yardım ediyoruz. İsterseniz de ben Electus Twitter'dan bana sorabilirsiniz. Anlatacak olduklarım bu kadar. Yarışmada umarım ilk üçe giren arkadaşlar bizden olur. Onunla beraber hemen şunu da göstereyim. Unuttum göstermeyi. Burada Analytics kısmından yine Hemen Analytics kısmında açılsın. Şöyle gözükecek. Yani sizin burada şeyde gözüken, toplam havuzda gözüken miktar, sizin tokenlarınızın miktarı, havuzda nelerinizin olduğu gözüküyor. Buradan da yine kısaca inceleyebilirsiniz kendi miktarlarınızı. Bu da güzel bir sayfa. Farklı bir bakış açısı. Ne kadar artıyor, nasıl artıyor, kilitli LP miktarını biliyorsunuz. Yarışmaya sonradan katılanlar da olacak. Bu sayfayı da inceleyebilirsiniz. Bunun da linkini göstermiş olayım. Umarım tüm sorulara cevap vermişimdir. Benim anlatacak olduklarım tekrar etmiş oluyorum ama bu kadar. Sorularınız varsa bekliyorum. İyi günler diliyorum. Herkese iyi günler.